Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Merhaba, Mehmet Eren ben.
Memnun olduk, hoş geldiniz.
Birkaç soru soracaktım bu yorgancılıkla ilgili.
Tabii buyurun.
Çünkü bu aralar bayağı bu yeni nesil yorgancılık mesleğini tanımıyor. Çünkü hep hazır fabrikasyon yorganları kullanıyor.
Evet, doğru.
Sorumuza başlayalım o zaman.
Ha, buyurun, siz soruyu sorun, ben söyleyeyim. Şu anda tabii bu meslek eski şeyini bitirdi, geçerliliğini.
Evet.
Tabii hazır yataklar, hazır yorganlar çıktı. Hazır yastıklar çıktı.
Fabrikasyon oluyor.
Eskiden divan örtüsü vardı, divanlar vardı, karyolalara yataklar vardı. Bunların hepsi şimdi şu anda hazıra dönüştüğü için tabii ne kadar sağlıklı bunlar tartışılabilir.
Evet. Evet.
Tartışılabilir.
Doğru.
Neden? Çünkü hep şimdi yapılan bu yatak ve yorganlar suni ve fabrikasyon ve bana göre çok sağlıklı değil.
Fabrikasyon oluyor.
Neden?
Doğru.
İçine koyuyor sünger veyahut da yaylı oluyor yataklar.
Evet.
Üzerine çaput atmasını makineden kabartıyorlar. İşte bir tarafı yazlık, bir tarafı kışlık diye millete öyle gösteriyorlar.
Evet. Heh.
Oysa üzerindeki şeye baktığın zaman, kılıfına baktığın zaman %100 sentetik, yani naylon.
Kötü oluyor tabii sağlık açısından. Evet. Heh.
Peki naylon yatak.
Evet.
Üzerindeki yorgan şimdi silikon elyaflar çıktı. Normal elyaflar var.
Evet.
Şimdi hazır yorganları da şimdi bunlar kullanıyor. Hele makine olduğu zaman metre işi elyaflar var. Bunu makinenin 3-4 yerinden makineyle dikiyor. Yorgan diye satıyor. Biz bir yorganı
Bir şey daha sorayım mı? Ha, böldüm.
tabi buyurun.
Şey, bu aletin ismi neydi öncelikle?
Bu makine dikiş makinesi.
Dikiş makinesi.
Evet.
Bu evde kullanılıyor.
Bundan evde kullanabilirsin.
Yaş itibari tabii çocuktan itibaren.
Aa, tabii çocukluk kullanamaz. Çünkü bunun tecrübe olması lazım.
Evet.
Tecrübesi olmayan kullanamaz. Hele bu bir de motorlu olduğu için tabii eli kaptırabilirsin yahut da dikeceğin kumaşı düzgün dikemezsin.
Evet, elimizi kaptırabiliriz.
Onun için biraz tecrübe olması lazım.
Evet, siz kaç yıldır bu işle uğraşıyorsunuz?
Ben bu işle 35 seneden beri uğraşıyorum.
35, bayağı ustalaşmışsınız.
Evet. 35 yıldan beri bu işi yapıyoruz. Tabii başka soru varsa ben bir de artı sizin bu yataklar ve yorganlar açısından ne olumsuzlukları olduğunu söylemek istemiştim ama sözümü kestiniz.
Evet.
Önemli değil.
Devam edebilirsiniz, evet.
Tabii ben devam ederiz.
Evet.
Şimdi yastıklarda silikon oldu.
Evet, artık çoğu.
Yorgan silikon, yatak naylon üzeri, yatağın üzerindeki kumaşları.
Şimdi vatandaş akşama kadar çalışıyor. İşinde, gücünde memurdur, amirdir, talebedir, işçidir, çalışıyor.
Yoruluyor.
Yorgun geliyor. Eve gidiyor dinlenmek için. Nereye oturuyor?
Yatağa, koltuğa.
Hayır, koltuğa oturuyor.
Evet.
Koltuk neyden yapılmış?
O da buna sünger.
Sünger. Üzerindeki kumaş da sentetik çoğu.
Evet.
Şimdi evdeki halıya baktığın zaman o da sentetik. Hazır halılar çıktı.
Evet. Evet.
O hepsi sentetik.
İşlemeli halı çok kalmadı.
He, yok zaten. El dokuması pek kullanılmıyor.
Türkiye'de çok. Siz o
Anadolu'da, İç Anadolu'da belki olabilir de bu büyük şehirlerde yöreye göre değişiyor.
yöreye ait.
Şimdi evde siz yorgun geldiniz, dinlenmek için geldiniz. Bir de stres olayı var insanlarda.
Evet.
Acaba bu stresi neden evinde atamıyor diye düşünüyorum ben şahsen.
Bir sahibi sorun.
Diyelim ki siz stresli bir ortamda eve gittiniz.
Evet.
Çalıştınız akşama da yorgun argın. Stres hala devam ediyor.
Doğru insan olarak.
Eve gidiyorsunuz, yattığınız yatak işte dediğim gibi sentetik, yorgan sentetik, yastık sentetik.
Evet.
İnsandaki akşama kadar çalışıp o insanın ürettiği bir elektrik var insanda.
Evet.
Değil mi?
Her dakika şarj oluyor.
Mutlaka var.
Evet.
Bunun deşarj olması lazım insan. O elektriği bir bırakması lazım. Nasıl bırakacak?
Uyuyarak da bir de rahat uyuyamayacak herhalde.
Ama nasıl rahat uyuyorum diyor ama o stresi atamıyor. Niye atamıyor?
Çünkü yaylı oluyor.
Çünkü yaylı yataktan ziyade o yorganla yastığın veyahut da yatağın üzerindeki o sentetik o elektriği muhafaza ediyor.
Hı.
Onun için insanlar, çoğu insanlar kalkarken yorgun kalkar.
Evet. Oluyor.
Öyle mi?
Bazen oluyor, evet.
Ha, bu yorgunluğu neden stresin yahut da o vücuttaki elektriği atamadığındandır. Eskiden stres var mıydı? Yoktu.
Yoktu çünkü.
Bu sentetikler ne kadar çoğaldıysa insanlardaki stres de ruhi sıkıntılar da o da meydana gelmeye başladı.
Ha, doğru.
Şimdi yatak yapıyorduk 30 kilodan yün.
Yani tabii yine
Rahat, yastık, yün. Ondan sonra yorgan, yün. Kışın bunları kullanıyoruz. Yazın ise pamuk.
o da
Yatak pamuk, yastık pamuk, yorgan pamuk.
yumuşacık oluyor ama yine
Onlar insandaki stresi alıyor. Zaten o elektriklenmeyi alıyor.
anladım.
Aldığı için de insanlarda stres gibi olay yoktu.
Anladım.
Ama maalesef şimdiki günümüzde insanların en büyük stres kaynağının da elektriğinin dışarıya atamayışındandır.
Evet.
O da bu sentetik şeyleri fazla kullanmasına ileri gelir. Evet.
Gelin bakalım şimdi bir yorganımız nasıl oluyor, nasıl yapılıyor?
Şimdi yorganımızın önce kılıfı dikiliyor.
Evet.
Kılıfı dikildikten sonra seten veyahut da basma yorgan olarak ikiye ayrılır. Bunlar çeyizlik oluyor.
Çizgiler var. Ha, evet.
Diğerleri de yünden genellikle yapılıyor. O da basma yorgan diye geçiyor.
Bunu kılıfını diktikten sonra bunu tebeşirle elimizde kataloglar var.
Evet evet, çizgiler var. Hı hı.
Katalogdan beğenilen deseni bunu tebeşirle çiziyoruz.
Çiziyorsunuz. Evet. Çok güzel.
Ayrıca bir de ressamlık şeyimiz var da yani o konuda. Yani istediğiniz resmi yorgana çizebiliyoruz.
Direkt.
Çizdiğimiz yerler dikerek o deseni biz meydana çıkartıyoruz.
Oh, yumuşacık evet.
Tabii bunu model olarak işte karşıda görmüşsünüzdür. O modellerin bir kısmı da bunun değişikliği olacak.
Evet.
O açıdan tabii bunlar her zaman kullanılan bir yorgan değil. Bunlar ancak ilkbahar veyahut da sonbaharda. Çok sıcak tutacak bir yorgan da değil bunlar. İlkbahar ve sonbaharda kullanılır.
Anladım.
Ama her çeyiz, her evlenecek bir hanımefendinin yahut da bu çeyizi olması gerekirdi. Fakat şimdi çok nadir dikiliyor.
Çok nadir. Evet.
Çok nadir. Yani bizim de zaten fazla bir o kadar yoğun işlerimiz olmuyor eskisi gibi.
Ben de. Evet.
Olmadığı için de yani diyelim ki kıt kanaat geçiniyoruz.
Eskiden
Onun dışında
daha farklı işlemeli olunca insanlar hep fabrikasyon alıyorlar böyle böyle diye.
şimdi bizim buna koyduğumuz işçilik tabii ki biraz el emeği oldu. Şimdi 2 günümüzü alan, 3 günümüzü alan, 1 günümüzü alan işçilikler var.
Hı.
Biz işçiliğimizi yani gündelik kazancımızın ne kadar olması gerektiğini şey yaparak ona göre fiyat veriyoruz.
Onun için biraz
Tabii onun için bazı insanlar diyor ki sizin diktiğiniz fiyata ben 3 tane yorgan alırım diyor. Haklı.
haklı olur ama işte.
Kullanmak için yorgan öyle ama sıhhat ve göz görünüm olarak bunlar daha farklı.
Evet.
Bunda el emeği, işçilik daha fazla.
Yani.
Diğerlerinde sadece makineyle dikiyor. Ondan o yeni makinesi çıkmış. 3-5 yerinden böyle gezerek dolduruyor, dikiyor. Artı o dikişten dolayı da fazla bir işçiliği de yok.
Anladım.
Makineyle dikiyorsan biz elimizden dikiyoruz bunu.
Yani.
O amaçla tabii ki büyük farkı olacak ama bunun değerini anlayanlar, bilenler nadir de olsa çıkıyor.
Fiyat farkı. Eskiden tabii o makineler olmadığı için daha çok herkes bunu tercih etmek zorunda kalıyor.
Evet, evet.
Yani adımları şöyle mi olacak? İlk başta kılıfı seriyorsunuz.
Evet.
Sonra dolduruyorsunuz.
Evet, çiziyoruz.
Ha, çiziyorsunuz.
Kılıftan sonra çiziyoruz. Sonra pamuk, elyaf veyahut da yün hangisini içine koyacaksak onu ayrıyeten bir makinemiz var. Kabartma makinemiz.
Evet.
Ondan kabartıyoruz pamuğu, yünü, elyafı. Hangisini isterse onu tercih edip koyuyoruz buna. Sonra doldurduktan sonra ağzını dikip sopayla hepsini eşit şartlarda olmak şartıyla yayıyoruz.
Şu. Hah.
Yaydıktan sonra tabii telle birlikte toplanmaması amacıyla içine koyduğumuz malzemenin bu sefer ne yapıyoruz?
Şöyle. Dikiyor.
Tel yapıyoruz. Telden sonra da dikişe geçiyoruz.
T ne demek?
Tel yorgandaki konulan pamuğun elyafın yaptığı yünün yorganda toplanmaması için geniş dikiştir.
Evet. Heh. Anladım. Teşekkür.
Geniş dikiş tabii kullandıktan sonra onu söküyoruz.
Evet.
Yani dikildikten sonra söküyoruz.
Bunlar hepsi bitik yorganlar mı?
Evet.
Çok zor.
Bitmiş vaziyeti.
Gerçekten düşününce zor bir iş.
Evet.
El emeği deniliyor.
Evet. İşte bize derler ya Anadolu'da falan iğneyle kuyu kazıyorsunuz. Evet, iğneyle kuyu kazıyoruz fakat kazdığımız kuyudan su çıkarmaya çalışıyoruz. O da çok az çıkıyor.
Öyle denebilir artık.
<laughs> Evet. <laughs>
Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
İyi işler.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Verdiğiniz bilgiler için. Çok sağ olun.
Ben de memnun oldum.